Evet, guten Tag, Kalimera, buenos dias, Rojbaş ve herkese iyi günler. Hayırlı Paskalyalar efendim. İyi misiniz? Evime hoş geldiniz, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe saat 13'te Almanya saatiyle yani 1'de canlı yayına başlıyoruz. Almanya gündemine bakıyoruz. Bugün ilginç konularımız var, güzel konularımız var. Sizinle biraz da böyle bazı şeyleri anlatarak sohbet tadında bu yayını gerçekleştirelim diyorum. Hoş geldiniz. Şimdi birinci haberimiz. Almanya'da abiturlar yani üniversiteye girme sınavları bu sene iptal mi edilecek? Bununla ilgili bir tartışma var. İkinci olarak bıktık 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 korona derlememiz var. Üçüncü olarak ekonomiyle ilgili bazı haberlerim var. Facebook'la ilgili bir şey var maalesef hepimizi ilgilendiren. Dördüncü olarak da Almanya'da işte Paskalya nasıl kutlanılıyor? Bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Ve kilisede yaşadığım ilginç bir deneyimim var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen birinci haberimize başlayalım. Almanya'da biliyorsunuz üniversiteye girme sınavları Türkiye'deki gibi merkezi şekilde olmuyor. Lisede seçtiğiniz 4 bölümden, 4 dersten sınava giriyorsunuz. Bir hafta boyunca işte mesela pazartesi bir dersten, salı diğer bir dersten giriyorsunuz böyle. Ve artık merkezi oldu tabii sorular ama yine de öğretmenler tabii ki burada okullar ve eyaletlere göre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi Eğitim ve Bilim Sendikası var Almanya'da. Onlar demişler ki bu sene pandemi nedeniyle biz bu üniversite giriş sınavlarını iptal edelim. Sadece çocuklara ders notları üzerinden diplomalarını notlandıralım demişler. Tabii eleştiri de var bu öneriye. Mesela Hessen Eğitim Bakanı, kendisi Hristiyan Demokrat Partili, CDU'lu yani, demiş ki bu öğrencilerin tüm hayatları boyunca taşımak zorunda kalacakları bir eksi olarak hayatlarında kaydedilir. Onlara herkes korona abituru yapanlar diye bakarlar. Halbuki onların gurur duyarak biz pandemi şartları altında bile abitur yaptık, yani üniversite sınavına girdik demeleri gerekir demiş. Ben şahsen aynı fikirde değilim çünkü bu eğitim sisteminin pandemi sürecinde dijitalleşen eğitimin geliri düşük aileleri ne kadar negatif bir şekilde etkilediğini gördük. Her çocuğun laptopu yoktu, işte iPad'i yoktu, derse girebilecek mi, giremeyecek mi, aileleri kendilerine onlara bu desteği sağlayabiliyor mu, ödevlerinde yardımcı olabiliyor mu? Tüm bunlar sosyoekonomik faktörler olduğu için ben açıkçası bu şey fikrine çok sıcak baktım. Yani gerçekten çocukların sınava girmeden ders notları ortalamasının alınması bence çok mantıklı geliyor bana. Diğer yandan bir araştırma var İFO tarafından yapılan. İFO böyle ekonomik araştırmalar yapan bir enstitü. Onlar demişler ki <laughs> çok böyle her şeyi hızlı hızlı anlatayım derken nefessiz kalıyorum. Onlar demişler ki çok ilginç bir istatistik bakın.
Sizin eğitim aldığınız okulda ya da işte üniversitede aldığınız her eğitim senesi tüm ömrünüz boyunca elde edeceğiniz, kazanacağınız geliri %10 oranında yükseltiyor. Çok ilginç bir şey. Yani bir sene daha okuyorsunuz, geliriniz %10 oranında artıyor. Ömür boyunca kazanacağınız gelirden bahsediyorum. Şimdi şöyle bir açıklama var bu durumda. Bu İFO tarafından işte yapılan bir araştırma var. Onlar diyorlar ki derslerin mesela 1/3'ü bile bu sene, yani geçtiğimiz sene işte bu sene boş geçmiş olsa bu çocukların %3 oranında daha az gelir sahibi, daha az gelir elde etmesi anlamına gelecek. Diğer yani onların hayatı boyunca baktığınızda %3 daha az kazanacaklar. O da sadece %3'te 1 oranında düştüyse ki bence yarı yarıya eğitimin engellendiği yerlerde vardı. O yüzden bence de öğrenci arkadaşlarımın her zaman yanındayım. Evet, bu pandemi altında zaten psikolojimiz bozulmuş, çocuklardan ne kadar verimli çalışabilmelerini bekliyorsunuz ki? Mümkün değil yani. Evet, gelelim şimdi bık bık tık bık tık bık tık bık tık korona derlemesine. Evet, Jens Spahn tabii Twitter üzerinden böyle artık güzel haberleri sürekli paylaşıyor, kendisi paylaşıyor. İşte dedi ki Almanya'da nüfusun %12'si birinci doz aşıyı oldu. Gözünüz aydın. Hadi bakalım. Türkiye'de olsa vermehteri derdi ama tabii böyle bir şey olmadığı için Spahn Twitter'da sadece bunu yazmakla geçiniyor. İkinci aşıyı, ikinci doz <clears throat> aşıyı olanların oranına dair bir şey yok. Ama şöyle bir şey, birinci doz aşıyı 10 milyon kişi olmuş. İkinci dozu olanların sayısı 4.3 milyon. Yani hani birinciyi olanların yarısı da aslında ikinci aşıyı olmuş. 10.7 milyon doz BioNTech aşısı kullanılmış. 0. Yani 700 bin doz Moderna aşısı kullanılmış. Yaklaşık 3 milyonda, daha doğrusu 2.9 milyon doz da AstraZeneca aşısı kullanılmış. Şimdi AstraZeneca ile ilgili şöyle bir haber yansıdı dün. Kuzey Rhein-Westfalya'da, Nordrhein-Westfalya'da yani Sağlık Bakanlığı demiş ki biz şimdi tekrar AstraZeneca'yı işte aşılamaya başladık. 369 bin kişi randevu sistemlerimiz üzerinden randevu aldı AstraZeneca ile aşı olmak için. Tagesschau'da yansıyan görüntüler vardı işte. İnsanlar öyle kuyruklarda bekliyorlar falan. Tabii ki bir yandan da hani bu son günlerde AstraZeneca ile ilgili yapılan negatif haberlere karşı da böyle hani bakın insanlar güven duyuyor, geliyor gibi de bir şey hissettim ben açıkçası. Hatta mesela Almanya Hükümet Sözcüsü var, Steffen Seibert biliyorsunuz. Kendisi aşı olmuş Berlin'de.
Ve aşı olduğu bir form şey var elinde, yani bir formula, bir belge var elinde, ismi yazıyor. AstraZeneca ile aşı olduğuna dair orada bir bilgi var. Onun fotoğrafını çekmiş ve Twitter'da paylaşmış. Robert Koch Enstitüsü Başkanı var biliyorsunuz, sürekli Jens Spahn'la birlikte, Sağlık Bakanı ile birlikte toplantılara katılan. O da aşı olmuş. Hatta o da böyle tam aşı olurken ki bir fotoğrafını paylaşmış. Biraz da tabii bu insanlar bence güven duysun diye de yapılıyor. Şimdi diğer yandan Sağlık Bakanı'nın yaptığı bir öneri tartışmaya neden oldu. İşte aşı olanlara daha fazla özgürlük tanınması. Açıkçası bu olayın doğal seyrinde beklediğimiz bir gelişmeydi. Yani işte geçen sene ne diyorduk? Aşı olacak mı? Sonra ne diyor? Aşı olursak işte hangi ülkelere ne kadar aşı verilecek? İşte aşı olanlara bir özgürlük gelecek mi? Gibi tartışmaların geleceğini bekliyorduk zaten. Spahn demiş ki aşı olanlara negatif testi varmış gibi göstermiş gibi muamele edilsin. Mantıklı bence. Çünkü diğer yandan hani şey de var. Anayasal haklarınızın etkilenmesi var bu durumda. İşte seyahat özgürlüğünüz var mesela. Böyle bir tartışma var şu anda. Sosyal demokratların biliyorsunuz sağlıkla ilgili sürekli böyle ARD'de orada burada bütün böyle talk show'lara katılan bir ismi var. Karl Lauterbach. O da destek vermiş. Robert Koch Enstitüsü de destek vermiş. İşte FDP'den, Hür Demokratlardan bir milletvekili de destek vermiş ve demiş ki bir kişinin kendisi veya başkaları için herhangi bir tehlike olmadığı tespit edildiyse devletin özgürlüğünü kısıtlama hakkı yok demiş. Eleştirenler de var. Eleştiri kimden gelmiş? Sağ popülist Almanya için alternatif AfD'den, Alternative für Deutschland'dan Alice Weidel efendim. Meclis Grup Başkanı demiş ki bu öneri aşı olanlara daha fazla özgürlük anlamına geliyor ve bu demiş işte aslında olayın aşı zorunluluğuna bir şekilde dönüştüğünü de gösteriyor demiş. Dönüşmemeli, bunun olmaması lazım demiş ama şu anda öyle bir şey söz konusu değil Almanya'da. Diğer yandan gerçekten de böyle bir hani artılarını eksilerini ekonomik anlamda da bu her tarafın kapalı olmasının mağazalara, işte işletmelere ne gibi ekonomik anlamda zarar verdiğini düşünürsek aslında her ne kadar ben de böyle ya o zaman işte aşı olmayanlar ne olacak falan diye düşünsem de toplumun geneline veya işte ülkeye baktığımızda mantıklı gibi geliyor bana açıkçası. Diğer yandan Alman Yoğun Bakım ve Acil Tıp Derneği'nden bir uyarı gelmiş yine. Geçtiğimiz haftalarda da bu uyarıyı yapmışlardı. Onu tekrarlıyor aslında. Diyorlar ki şu anda yoğun bakım ünitelerinde 4051 hasta var. 4 hafta sonra, geçen hafta 4 hafta demişlerdi açıkçası, yoğun bakım üniteleri dolacak. Ve ben size bir link paylaştım bu videonun açıklamalar kısmında. Orada gün be gün bu işte Alman Yoğun Bakım ve Acil Tıp Derneği DIVI'nin paylaştığı yoğun bakım üniteleri sayısı hakkında, doluluk oranı hakkında takip edebilirsiniz. Eyalet eyalet gün be gün bunu takip edebilirsiniz.
Diğer yandan kısaca şeye geçeceğim. Biliyorsunuz bu Stuttgart'ta geçtiğimiz hafta sonu Querdenken protestoları yapıldı. İşte hükümetin kısıtlamalarına karşı, daha doğrusu pandemi nedeniyle almak zorunda kaldığı kısıtlamalara karşı birçok insan maskesiz bir şekilde yine sokaklara döküldü ve tepkiler büyüyor. Tepkiler büyüyor, büyüsün de çünkü bu insanlar gerçekten bilimden uzak, tamamen bir cehaletle sokaklara çıkıyorlar. Toplumun sağlığını etkiliyorlar, hepimizin sağlığını etkiliyorlar. Pandemiye inanmıyorlar, komplo teorilerine inanıyorlar. İşte son günlerde ben geçen hafta bir cuma günü video yaptım. Lütfen onu da izleyin. Şu anda işte Çiğdem Hanım sağ olsun bana göndermişti. Bu maskelerde ya da Schnelltestlerde, sürüntü testlerinde mikroçipler, nanoçipler olduğunu, işte siyah siyah solucanlar varmış, yılanlar varmış, canlı varlıklar varmış. İşte zoom yapıyorlar böyle telefonlarıyla, işte bak burada siyah bir şey var. Evet doğru, o siyah şeyler var ama onlar üretim esnasında yapışan bazı partikeller ve canlı değiller. Çünkü o Schnelltestler, o hızlı evde yapabileceğiniz testler ambalaja girmeden önce ışınlanarak ya da farklı yöntemlerle, bir gazdan bahsettim, steril hale getiriliyor. Yani o herhangi bir partikülse de işte uzmanlar diyor ki kıyafetlerden, belki orada çalışanların kıyafetinden geçmiş bir şey olabilir. Ama tabii insanları paniğe sürükleyen yorumlarda da okuyacaksınız. Hiçbirine cevap vermek istemiyorum. Çünkü ne kadar cevap verseniz de bir yerden sonra o kadar çok saçma yerlere gidiyor ki tartışma maalesef. O yüzden cevap vermek istemiyorum hiçbirisine. İşte şeyden çok korkuyorlar ama ben gördüm, işte hareket ettiğini de gördüm ya da işte buharlı bir şeyin altına tuttum ve o hareket etti, gördüm. Evet, uzmanlar diyor ki bunun da bir açıklaması var, bilimsel bir açıklaması var. Hava akımından ya da işte o partikül buharın üstüne tuttuğunuzda tabii ki, ya şöyle düşünün aslında, nasıl ki bir çay, değil mi? Böyle bir kuru çay, demlediğiniz çay. O kuru, değil mi? Onu suyun içine koyduğunuzda yaprak açılmıyor mu? Bunun gibi bir şey oluyor. Yani çünkü suyu çekiyor ve genişliyor ve bu bir hareket gibi görünüyor. Anlata anlata dilimde tüy bitti ama hala yapacak bir şey yok. Anlatmaya devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. Yani o 100 kişiden en azından 10 kişisi ha anladım mantıklı geliyor dese bile bana yetecek yani bu. Evet. Diğer yandan şu çok önemli bir bilgi. Bakın biliyorsunuz Almanya'da artık haftada bir Schnelltest yapma hakkınız var. Yasal olarak böyle bir hakkınız var. Bununla ilgili en azından Berlin'de, çünkü her şehre yazmam mümkün değil ama Berlin'de nerelerde Schnelltest yapabilirsiniz, randevu alabilirsiniz, buna dair bir link paylaştım açıklamalar kısmında. Lütfen bu testleri de yaptırın. Hem sizin sağlığınız hem etrafınızdakilerin sağlığı için önemli. Ya da ne bileyim belki işte bir arkadaşınızla buluşacaksınız, emin olmak istiyorsunuz. Bunun için de önemli bir şey. Haftada bir var. Şöyle bir eleştiri geliyor, işte terminler, randevular işte 3 hafta 4 hafta sonra. Doğru. Ben de mesela Berlin'de yapmak istediğimde ilk randevuyu 2 hafta sonrasına alabildim. Ama açıkçası ondan sonraki randevulara da baktım. Hemen şimdi şöyle bir şey yaptım.
Her haftada bir, yani haftada bir Schnelltest yapacak şekilde randevularımı aldım. Perşembe için aldım mesela. Çünkü şey düşündüm, Perşembe işte ben cumaları şeye gidiyorum, biliyorsunuz hükümetin basın toplantısı var, hükümet yetkililerinin Steffen Seibert'in geldiği, çoğunlukla geldiği ya da oraya gitmeden önce en azından emin olmak. Bir de işte ne bileyim hafta sonunda bir yere gideceksem, arkadaşımla buluşacaksam bunun için de bir güvence olması açısından. Ondan sonra böyle Haziran'ın sonuna kadar aldım randevularımı. Yani çok da zor bir şey değil. Evet, gelelim ekonomi haberlerimize. Sanatçılar için güzel bir destek var. 1 milyar euro verilecekmiş kendilerine. Kültür Bakanlığı tarafından bir açıklama yapılmış. 250 milyon sanatçılara sadece verilecek. 800 milyon da kültür sanat alanındaki kurumlara ve sanatçılara verilecekmiş biliyorsunuz. Geçtiğimiz sene de 2020'de toplam 2 milyar euro bir yardım yapılmıştı. Şimdi bazıları da şey diyorlar ama işte sanatçılardan başka bir sorunumuz yok mu? Sürekli onları işte tematize ediyor basın falan da şöyle bir şey var. Ben bunu çok adaletsiz bir yorum olarak görüyorum. Çünkü korona başladığında, pandemi başladığında hepimiz ne olduk? Evlerimize kapandık değil mi? Hiç yapabileceğimiz bir şey yok. Evdesiniz, sosyal bir aktivite yapamıyorsunuz, spor yok, işte ne bileyim herhangi bir etkinlik yok. Ne yaptık? Biz evde kaldık değil mi? Evde kaldığınızda yaptığınız şeyler nelerdi? İşte herkes ekmek falan yapmayı öğrendi, o ayrı bir mesele de. Kitap okudunuz değil mi? Müzik dinlediniz, filmler izlediniz. Bunların hepsi sizin böyle bir saniyede belki de tükettiğiniz bir şey, bir sanatçının belki ömür boyu yazdığı bir kitap ya da işte bir yıl boyunca uğraşıp bestelediği bir şarkı, değil mi? Yani bu sanat çok önemli bir şey. Yani bir duygu paylaşımı var. Bir insan bir yere oturuyor, bir şey yazıyor ve siz ondan duygusal olarak etkileniyorsunuz. Bu bence gerçekten Tanrı'nın bu insanlara verdiği bir yetenek. Tanrı'ya inanmayanlar yetenek diyebilir sadece tabii ki. Ama bu çok önemli bir şey ve bu bir şeydir. Yani bu bir inanılmaz bir meziyet. Buna saygı duyulması gerektiğini ve o insanların desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü normalde maalesef çok da sanatlarından gerçek anlamda yaşayabilen insanlar olmadığı için, çünkü sistem hem Türkiye'de hem Almanya'da maalesef çok gelişmiş değil bu konuda. Diğer yandan Facebook'la ilgili bir haber var. Gözünüz aydın, <laughs> hepimizin olmasa da 533 milyon kullanıcının verileri paylaşılmış. Yine paylaşılmış. Biliyorsunuz daha önce de 2016'da da böyle bir skandal olmuştu. Kim söylemiş bunu? Siber suç istihbarat firması olan Hudson Rock'ın teknoloji sorumlusu Twitter üzerinden paylaşmış. Business Insider'da da bununla ilgili bir haber yapmış. İşte kullanıcıların telefon numaraları, isimleri, doğum tarihleri, biyografileri ve e-mail adresleri, e-posta adresleri paylaşılmış. Facebook demiş ki hayır, böyle bir şey yok. Bu eski 2019'dan kalan veriler. Business Insider'da diyor ki biz bunu şey yaptık, teyitledik. Bunlar yeni bilgiler. Hem de bunun 32 milyonu Amerika'daki kullanıcıların, 11 milyonu Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de yani, 6 milyonu mesela Hindistan'da. Türkiye'deki kullanıcıların, Türkiye'de 20 milyon kullanıcının, Facebook kullanıcısının ve Almanya'da 6 milyon kullanıcının verileri, bilgileri sızdırılmış. 2016'da yapılan bu skandal çok daha önemli bir şeydi. Hatırlarsanız o zaman işte Cambridge Analytica skandalı diye geçmişti. Şimdi bu şirket nasıl bir şirket biliyor musunuz? Tüketici, takipçi, seçmen davranışlarını değiştirmek isteyen iş dünyası ve siyasi partilere hizmet sunan bir veri analizi şirketi. Bizim hani böyle düşünmeden paylaştığımız fotoğraflar, bilgiler, işte şunu yaptım, bunu yaptım, şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum, kendimi böyle hissediyorum dediğimiz şeyler şirketler için bir para kaynağı. Ve o zaman denmişti ki işte bu paylaşılan veriler Amerika'daki seçimleri etkileyecek yönde kullanılmıştı. BBC Türkçe'nin çok güzel bir videosu var. Açıklamalar kısmına bir linki koydum. Facebook'ta bıraktığımız ayak izleri seçim kazandırır mı diye güzel bir video var. İzlemenizi tavsiye ediyorum diyorum ve hemen hayırlı Paskalyalar <laughs> konumuza geçiyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Neden Paskalya Ostern kullanılıyor? Hemen kısa bir şekilde okumak istiyorum. Hazreti İsa'nın son yemeğini, ölümünü, insanlık adına kendini feda edişini ve çarmıha gerilmesinden 3 gün sonra dirilişini simgeliyor. Tarih olarak mezheplere göre değişiyor. İşte Katolik Kilisesi mesela ilkbaharın başlangıcı, 21 Mart'ın ardından gelen ilk dolunaydan sonraki pazar günü olarak kutluyor. Ama işte tarihler 22 Mart'la 25 Nisan arasında değişiyor. Mesela Ortodokslar farklı bir takvim kullandıkları için daha ileriki bir tarihte yapıyorlar. Almanya'da şöyle bir şey, daha Ostern başlamadan, <laughs> Paskalya başlamadan gittiğiniz bütün süpermarketlerde yumurtalarını Paskalya tavşanından demişim, Paskalya tavşanı şeklinde çikolatalar ya da işte yumurta şeklinde çikolatalar buluyorsunuz. Bunun nedeni de şu, yumurta hayatın kaynağını sembolize ettiği için o inanca göre ve tavşan da doğurganlığın sembolü olduğu için bunu kullanıyorlar ve her yerde böyle bütün marketlerde o çikolataları buluyorsunuz. Onu gördüğünüz an aha deyin geliyor ve işte dini bütün şeylerin kutladığımız her şeyin bir şekilde kapitalleştirilmesi anlamına da geliyor diğer yandan. Ve işte çocuklar da pazar günleri saklanılan yumurtaları buluyorlar. İşte eğlence oluyor falan. Ben açıkçası bir Alman ailesiyle şu ana kadar hiç böyle Paskalya kutlamadım. O yüzden gördüğüm şeylerden bahsedemem ama genellikle bildiğim işte arkadaşlarım anlatıyorlar. İşte boyuyorlar mesela o yumurtaları. Ondan sonra bahçenin ya da yeşillik olan bir yerlere saklıyorlar ve onları buluyorlar. Böyle güzel bir ailenin bir araya geldiği bir gelenek. Ama Paskalya Cuması mesela pazardan işte 2 gün önce eğlenceli ya da işte zevk veren şeyler yapılmıyor. Bu Berlin'de de var. Almanya'nın hepsinde, her tarafında var aslında, bütün Almanya'da. Mesela Tanzverbot, dans etme yasağı vardır. Çok ilginç değil mi aslında? Bakın mesela işte Berlin'de ne zamanmış o? Cuma günü saat 4'ten akşam 9'a kadar, yani gece 4'ten, Cuma'nın ilk saatlerinden akşam 9'a kadar dans etme yasağı var. Kuzey Ren-Vestfalya'da Perşembeden başlıyor bu. Önce akşam 6 ve gece 12'ye kadar süren bir dans yasağı var. Cuma günü tüm gün dans yasağı var mesela Kuzey Ren-Vestfalya'da. Hatta cumartesi de var. Cumartesi sabah 6'ya kadar, yani gece 00'dan sabah 6'ya kadar var. Ben şimdi bir defa ondan bahsetmek istiyordum işte açıkçası size. Bir defa böyle Köln'de bir Yunan kilisesine gittim Paskalya için. Ondan sonra böyle oturmuşuz. Ben dinliyorum işte, merak ediyorum çünkü nasıl oluyor falan. Çok yakın olduğu için gittik oraya arkadaşlarımla. Ondan sonra işte böyle papaz anlatıyor, işte manevi hislerden bahsediyor, işte uhrevi saadetten bahsediyor. Şöyle böyle güzel. Ben de kendi kendime şey diyorum ya, işte ben mesela şey düşünüyorum, yani din ve inanç arasında bir fark olduğunu düşünüyorum. Her türlü inanca ve dine de saygım var tabii ki. Onlar da saygı duymak zorunda diye düşünüyorum da. Ama hani din ve inanç iki farklı şey. Benim gözümde en azından. İşte şey dedim ben, ne güzel işte ya, bakın yani dedim, Tanrı'nın evi aslında hangi din olursa olsun aynı şey. Etraftaki insanlara baktım yani dedim hani bir araya gelme, insanların birbirleriyle olan iletişimi, bir güven duygusu, işte bir geleceğe dair bir, ne bileyim, bugün kötü bir şey yaşıyorsanız işte neyse sabredeyim, işte öbür dünyada belki daha iyi olur falan diye bir şey de var yani, hani bir teselli de var bu din şeyin içerisinde ya da inanç. Ondan sonra tam ben böyle düşünüyorum, ne güzel, evet ya güzel konuşuyor falan <laughs> diyordum. <laughs> Ondan sonra birden şey dedi, işte çok güzel böyle işte birlikte olalım şöyle olalım. Ama dedi bağışlarınızı yapmıyorsunuz. <laughs> Ben böyle bir irkildim. Ne oldu ya dedim. Hoca dedim ne yaptın ya? Yani hoca değil tabii de yani papaz. Ne yaptın ya dedim, ne güzel düşünüyorduk böyle işte güzel duygularla evet bir araya gelelim, işte insanlar birlikte olsun, işte hangi din falan önemli değil. Sen böyle güzel güzel düşünürken sen böyle bağışla girdin direkt, yani 10 euroyu verin çıkışta falan. Bu nedir ya, şey dedi, çatımız dökülüyor işte kapılarımız. <laughs> Çok gülmüştüm gerçekten. Acayip komik gelmişti bana o. Yani burada da var tabii, camilerde de var. Hatta bizim camilerde direkt böyle bağış kutusu var, çıkmadan önce bağış yapıyorsunuz falan. Ama o anda ben böyle çok farklı bir hissiyat içerisinde olduğum için birden böyle beni uyandırması komiğime gitmişti. Diğer yandan şunu fark ettim. Almanya'da mesela işte Tagesschau var biliyorsunuz. Almanya'nın en çok izlenen ve en güvenilen bence ki istatistikler de bunu gösteriyor, haber programı.
Ondan sonra onlar hani ne şekilde ele alıyorlar diye de merak ettim açıkçası. İşte yapılan habere ve anlatılış tarzına baktım biraz da. Şimdi iki işte şey diyorlar, işte farklı kiliselerden Paskalya ile ilgili açıklamalar var. Tamam, mesela işte Münih'teki kardinal şey demiş, birlikte daha güçlü olalım, işte bu Paskalya'nın ruhunda var falan, güzel bir açıklama, tamam. Sonra Limburg'dan bir şeyden, kiliseden gelen bir açıklama. Daha doğrusu Alman Piskoposlar Konferansı Başkanı Georg Bätzing tarafından yapılan bir açıklamaya da yer verdiler. İşte şey dedi, bu kilisede son zamanlarda hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda bahsettik ya bundan. Katolik kilisesinde de son zamanlarda yaşanan cinsel istismar skandallar dedi o, tabii onu şey yapmadı da skandallar. İnananların inançlarını zedeliyor ve onları inançlarını sorgulamaya götürüyor. Ayrıca dedi, katılaşmış yapılar kilise içerisinde değişimi engelliyorlar ve bazı insanların kiliseye katılmasını da bu şekilde bloke ediyorlar, engelliyorlar dedi. Tabii kastettiği yine geçtiğimiz videolarda bahsettiğimiz eşcinsellerin kilisede kutsanabilmesi olayıydı. Bunlara değindi yani aslında ve eleştirdi, kiliseyi eleştirdi. Bu bence güzel bir şey. Çünkü hani körü körüne evet işte bizim dinimiz en iyisi, işte o pasta hani ver gazı ver gazı demektense bir haber kuruluşu olarak tabii ki bunu diyen de var. Hani Paskalya iyidir falan ama diğer yandan kiliseyi eleştiren bir kurumu da eleştiren yani söz şeylerin, açıklamaların hem de böyle şey bir konuda, yani gerçekten skandal bir konuda yapılan araştırmanın da verilmesi hem haber bülteni açısından güzel bir şeydi hem de bu eleştiriyi getiren piskopos tarafından bence mantıklı bir şeydi. Yani bu güzel. Neden beğeniyorum bunu biliyor musunuz? Yani sanırım yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama Türkiye'de gidenler, işte ne bileyim cuma hutbelerine katılanlar, devleti eleştiren ya da buradakilerden mesela burada olan, Almanya'da olan camilerden bahsedelim. Devleti eleştiren, kendi cami ya da işte dini kuruluşlarınızı eleştiren bir şeyler duyuyor musunuz? Ben açıkçası çok fazla gitmediğim için bilemeyeceğim, bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim ama algı en azından çoğunlukla hani biz en iyisiyiz, biz iyiyiz, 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 bizde bir sorun yok kafasında olduğunu düşünüyorum. Eğer yanılıyorsam lütfen yorumlara yazın. Ama tabii bu şeyle de alakalı, yani Almanya'da ya da Avrupa'da 16. yüzyılda yaşanılan reformasyonla da alakalı bir şey. İşte o zaman biliyorsunuz din bir şekilde Hristiyanlık reforme edildi. İşte Katolik Kilisesi'ne karşı daha çok. Neden neydi? İşte Katolik Kilisesi aşırı zenginleşmişti. Kurumlarda bir yozlaşma vardı. İşte birçok din adamı, siyaset ve dünyasal etkinlikler daha fazla işte böyle giriyorlardı, görüşler belirliyorlardı, etkilemeye çalışıyorlardı.
Almanya'da ortaya çıkan, Almanya'da başlayan bir reformasyon hareketi vardı. Daha sonra Avrupa'nın işte diğer ülkelerine de yayılan ve Protestanlığın da aslında bir şekilde doğuşu, doğum tarihi olarak görebileceğimiz bir tarih. Ve bu tabii şey, yani din tabii ne kadar reforme edilebilir, akılcı yöntemlerle ne kadar reforme edilebilir? Bu ayrı bir tartışma belki ama en azından dinin ilerlemesi için, gelişebilmesi için belki de mantıklı bir adım. Yani İslam dünyanın biliyorsunuz en genç dini şu anda. Yani çok büyük bir tarihimiz yok. İşte İslam son 1400 yıldır. Bizde böyle bir reformasyon, bir reform hareketi olmadı. Bunun olduğu takdirde çok şeyin de değişeceğini açıkçası düşünüyorum. Evet. Dinler mülkiyet edinmenin temelini oluşturduğu için günümüzde bu kendisini bağış ve vergiler üzerinde finanse ediyor demiş Turabi Tosun. Evet. Bakalım başka neler yazmışsınız. Fatma Hanım yazmış. Kanka yavaş gı. Vallahi duramıyorum ya. Yavaş konuşmaya çalışıyorum biliyor musunuz her defasında. Fatma Hanım çok <laughs> sevdim mesajınız, hoşuma gitti. Evet, başka. Ne Paskalya ya, Ramazan geliyor demiş Rafi Avcı. Doğru, Ramazan da geliyor. Onu da kutlayacağız. Ona da hayırlı Ramazanlar diyeceğiz. Haftada bir Schnelltest hakkımızı nerede nasıl kullanacağız? Bütün eyaletler için. Evet, tüm Almanya için geçerli. Schnelltest nerede yaşıyorsanız, yaşadığınız şehrin adını verin, Schnelltest yazın. Eminim Google'da çok kolay bir şekilde bulabileceksiniz. Diyorum ve bakıyorum şimdi. Hamile ve emziren anneler aşı oluyor mu Almanya'da? Bilmiyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Bilemiyorum. Evet efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir haftaya başladık. Soğuk bir haftaya başladık. Kar yağacakmış diyorlar. Ben inanamıyorum şu anda yani ama olabilir çünkü soğudu birdenbire. Yarın tekrar saat 13'te Almanya saatiyle canlı yayında sizlerle birlikte olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin, sağlıklı kalın, esen kalın diyerek TRT tadında bugünlük yayını bitirmek istiyorum. Yarın 13'te tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.